Hah, Cansu kızım. Sen ne yapıyorsun burada canım?
Su içecektim de.
Aa, buzdolabından soğuk su içmek yok. Tamam mı? Bak burada sürahi var, bardak var. Ah, yakın gözlüğüm buradaymış. İyi geceler canım.
Allah Allah, delireceğim. Elif hiçbir yerde yok.
Nasıl yok ya? Ben bir bahçeye bakayım. Güvenliğe de bir sorayım.
Ben sabah kalktığımda odasına baktım yoktu. Ama böyle odası pis pis salam kokuyordu.
Aa, gece dolaptan bir şey aşırıyordu demek, anladım.
Sinan. Ya bizim yine başımızda bir dert var.
Ne oldu ya? Hayırdır?
Elif kayıp.
Merhaba küçük hanım. Gideceğiniz yere kadar bırakabilir miyim? Siz nereye gidiyorsunuz?
Annemin çiftliğine gideceğim Şile'de. Götürür müsün gerçekten?
Tabii Şile şurası, hemen götürürüm. Atlayın buyurun. Ya çok korkuttun bizi. Neredesin sen ama? Cansu yapma şunu.
Nasıl buldun sen beni?
Meslek sırrı.
Ben de sizin meslektenim.
Hayır sen bizim meslekten değilsin efendim. Öyle bizim meslekten olsaydın nereye gideceğini söylerdin. Sorumluluk sahibi olurdun. Ayrıca o rozeti de ben senden geri alacağım böyle giderse. Haberin olsun.
Ya beni anneme götürür müsün lütfen?
Hayır götüremem seni annene. Çünkü annen artık o çiftlikte yaşamıyor.
Olsun. Ben gidince haberi olur.
Cansu niye böyle yapıyorsun ya? Bak biz de seni çok seviyoruz.
Nasıl buldu ki ya böyle pat diye? Ya bu adamın çip falan mı yerleştirdi? Ne yaptı? Allah Allah.
Gel kızım. Kızım. Sakın bir daha böyle ortadan kaybolma, tamam mı? Gel.
Bakar mısınız ne kadar pis kokuyor ya? Ya bütün yemekleri çantanın içine sokmuş. Bari insan dolmayı böyle değil de kutusuyla koyar.
Sude.
Ya ne yapsaydım, yollarda aç mı kalsaydım? Ya anlamadım ki. Bu polisler havadan filan mı takip ediyorlar?
Bence onlar senin bu pis kokundan bulmuşlardır seni. Saçma saçma konuşma.
Hadi, hadi çocuklar, hadi.
Kavgada bile söylenmez. Yürü yürü. Kavgada yürü.
Nasıl buldun gerçekten?
Bulurum ben canım yani. İşim bu benim. Meslek sırrı.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.